Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Yüreğir Mobilyacılar sitesindeyiz. Sizler için kardeşler bol kepçe kebabı çekeceğim. Güler yüzlü personeliyle ve lezzetiyle muhteşem bir mekan. Gerçekten harika. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet kardeşler, bol kepçe kebap. Mobilyacılar sitesi. Evet, dışarısı şöyle giriş. Evet, buradan içeri gireceğiz. Kolay gelsin abi.
Teşekkürler.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi misin?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. <laughs> İyi misin?
İyi Allah.
Kolay gelsin canım. Evet, yayık ayran.
Ayran makinesinin güzelliğini çek.
Şöyle.
Bak ayran makinesi görüyor musun?
Maşallah maşallah. Wow, harika.
Kendinde yoğurdu kendimize ait, yoğurdu kendimize ait, her şey kendimize ait.
Maşallah.
Tertemiz.
Evet canlarım, şöyle. Organik yayık ayran. Harika. Evet, biliyorum abi yayık ayranı. Evet, şöyle şalgam. Böyle çiğ köfte. Maşallah. Hepsi canlarım kendi hazırlıyor. Dışarıdan hiçbir şey yok. Burası da şalgam dolabı, şöyle soğuk. Buradan dolduruluyor. Şöyle. Harika. Şöyle tasları var.
Orijinal et dersin belli olur bak.
<laughs>
Bana çek orayı sana bak. Bak çek abla orayı çek bak.
Ben etime güveniyorum dedi. Çekebilirsin dedi. Şöyle.
Şöyle burada maydanozu var. Burada limon var. Burada turp var. Gerçekten mekan tertemiz. Maşallah. Harika.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. İyisiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
İyisiniz?
Allah razı olsun, iyiyim.
Buyur. Buyur gel ocağı da çekebilirsin bak.
Wow, salatalara bak. Tabii ki. Seve seve abi.
Gel bak. Şöyle bak.
3 zeytinli kıyma.
Şöyle geç bak, ocağı da çekebilirsin.
Maşallah, maşallah.
Geç. Oradan geç şöyle.
Wow. Gerçekten çok temiz bir mekan. Şöyle. Kolay gelsin abiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Ya helal olsun ya.
Burası Adana Bol Kepçe.
Evet.
Evet, Adana Bol Kepçe hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saygılar. Afiyet olsun.
Saygılar bizden. Maşallah, maşallah. Hepsini çekeceğim abi.
Bak gör bak bak.
Evet, paketliyorlar şöyle.
Gördün mü? 10 numara bak.
Dışarıya servis.
Şöyle yapıyoruz. Bak stresi şöyle alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Hop çekiyoruz.
Cansın abi. <laughs> Çok güzel abi. Şöyle iş yerlerine servis.
Tabii ki evlere servis, iş yerlerine açık servis yapıyoruz.
Her yere servis canlarım. Şöyle. Aldım abi, hepsini alacağım. Usta kıyman kaç gram?
160 gram.
160 gram.
Evet. 160. İçine kuşbaşı katıyoruz, tavuk katıyoruz, ciğer katıyoruz.
Evet.
Yani 200 gramı geçiyor yani öyle diyeyim.
Wow, şuna bak ya. Evet, bu taraf ciğer.
Ciğer dünyası burada.
Evet, şurası kuşbaşı.
Bu da lokma, bu da kaburga.
Oh, wow.
Evet, bu da büftek. Her şey var. Evet. Kayıt ikiye verebilir mi? Ocakta abi. 8'in 4'ü, 8'in 4'ü, 4'ü, 6'sı. Tamam.
Abi kuşbaşında kaç şiş var? Kuşbaşında kaç şiş var? 2 şiş. Kaç gram? 400 gram. Maşallah. Ne kadar abi?
Yani bu kat baş. Bu kat baş. He.
Şişler büyük abi ama.
Evet abi.
Şu elemanlara gelmez.
Hemen şefim, ciğer çekelim lütfen.
Ersin abi.
Evet, abi öbür tarafa mı?
Bir daha gelebilir misin? Yok yok. Şey al, tavuk koymadım. O işte tavuğu al oradan.
Abi ciğer kaç şiş veriyorsun?
6.
6 şiş. O ne kadar?
Ersin abi söyle ablaya.
Porsiyonlarımız 390 TL efendim.
Üçü hepsi sabit mi abi?
Evet. Evet, yanına tavukla süslüyoruz.
Maşallah. Abi kömürü ne kullanıyorsun?
Portakal.
Portakal.
Evet. Portakal.
Abi kanat ne kadar?
Kanat 8 ya bir şiş.
O da aynı. Maşallah.
Bütün porsiyonlar aynı abi.
Harika.
Otoban usta.
15 senedir buradayım. Ölene kadar buradayım.
Helal olsun abi.
Ha. Mezarımı burada götürüyorum.
<laughs>
Direkt. Mezar yok.
Şuraya bir mezar kalacaksın.
Abi insanlığınız yeter ya. Vallahi helal olsun.
İçimizden gelmiş ya.
Vallahi helal olsun.
Ekmek al gel.
Bir veriyorum bunun yanına. Allah bu tarafa git, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa bak. Bunun üstünde bunları çektim bak. Böyle bak, böyle bir porsiyon 390 yeter.
Wow. Evet, bu bir porsiyon canlarım şöyle tavuk kanadıyla süslüyorlar.
Evet, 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 evet.
Kuşbaşı, kıyma.
Ha bu da kuşbaşı böyle veriyoruz. Kuşbaşı.
Maşallah.
Böyle veriyoruz.
Filesi de var. Baba benim yine şeyler attınız mı?
Bak gör, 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 gör bak.
Vallahi abi süper.
Ha. Böyle açıyoruz. Onu da sen ye bakayım. Ha. Gel.
Mekan çok temiz canlarım.
Geldi olunca
Gerçekten. Benim çekeceğimden haberleri yoktu. Ben de ilk defa geldim.
ilk defa mı geldin?
Gerçekten çok temiz bir mekan.
Evet, gel de.
Burası tavsiye üzerine geldim ben.
Geldin mi beğenmedin mi bir daha yeme. Gelme.
Evet, firma kendine güveniyor.
Onlar bana getir.
Ara bırak. Tamam ara baba.
Ben alacağım oraya at, ben alacağım bunları.
Tamam tamam tamam.
Hatta sarımsak var.
Bana karıştı bunlar ha.
Bu da yap.
Maşallah abimiz otomatikli gibi çektikçe çekiyor.
Tabii tabii tabii.
Abi bu benim abi.
Çek Adana'yı çek.
Abla, bu ustamızın abisinin yeri, bu 30 sene de burada.
Ha. Bu buranın hem tezkeresi bu.
En tecrübeli bu.
Abi iki kat başı attın. Hayır usta.
Doğrudur. Doğrudur. Ben
Ama Ersin.
Arkası iki kıyma, iki kıyma bir kanatı kemiksiz.
Çek Adana'yı çek. O kepçeyi çek.
Abi bu bir kişilik mi?
Yok, bu 3 kişilik ortaya.
Karışık güzel.
3 kişilik ortaya.
Hazırlayacağım, sana çağıracağım, oradan çek fotoğraflarını.
Süper.
Ben şimdi çekeceğim, sen oradan hepsini çek. Sen Ersin Bey yanına.
Adana Lezzet Durağı YouTube.
Adana Lezzet Durağı Instagram'da.
Aynen. Evet canlarım, şöyle ezme salata, şöyle karışık salata. Harika ya mekan. Mekan süper. Evet, soğan salatası hazırlanıyor.
Evet, bir beyti bir 60 başı attın.
Evet, burada soğan pişmiş.
İki kat başı attınız mı?
Bekle abi, onu çektim sana versin. Abi kaç lira ya?
Mekan kaç yıldır burada abi? Bol kepçe kaç yıllık burada?
35 yıllık.
35 yıllık maşallah.
Hizmetteyiz. Ne var abi? Sana verelim abi.
İki kat başa.
Yok ne hadi.
Paketten altına ayarla alacağım.
Tamam ben hazır alacağım.
Şöyle hepsini
Abi ne eti kullanıyorsun?
Güzel erkek.
Abi 8 iş yaramaz.
Tavuğun neresini kullanıyorsun abi şurada?
Abla o değişiyor. Kanat var, but var, tüm göğüs.
Evet, kanat, but.
Yani tüm tavuk.
Siparişe göre değişiyor.
Evet, menüye göre gidiyor.
Şunu kaldır aşağı.
Abi,
Canlarım gözünüz görmez gelirseniz eğer.
Acele etme, ben vereceğim.
evet, çek.
Maşallah.
Evet, çek.
Ersin abi.
Ersin abi, sen kişi içeri al.
Ersin abi. Bir dön bana. İndir abla çeksin.
Ay maşallah. Evet, bu 3 kişilik canlarım şöyle süslediler. Evet canlarım, şöyle bunlar da dışarıya gidiyor, hazırlanıyor. Şöyle servis.
Buyurun paket abi.
Hasan.
On lahmacun.
O ekmeklerin üstüne kapatacağım.
On lahmacun.
Hüseyin o paketleri ver.
Çıktı. Çıktı baba. Ha, kış beyinli bir Adana.
Abi dürüm ne kadar? Dürüm.
300 abla.
Evet, dürüm de 300 TL.
Sıcak sıcak. Paket ürünleri sıcak. Biz sorup işte cevaplarız abi. Ama.
Abi dürüme kaç gram katıyorsun?
Aynı.
180 gram. Ha, aynı sade dürüm.
Evet.
Evet, etlerin hepsi aynı gram canlarım. Sadece dürüm olduğu zaman fark ediyor fiyatlar.
Bir kıyma dürüm var tek başına. Evet. Bir kıyma, bir kanat, bir kemiksiz var.
İki kıyma, bir kanat, bir kemiksiz var.
Tamam, iki kıyma.
Bir tane çöp.
Bir çöp şiş var, lavaş ekmek.
He, doğru.
Vallahi şok geçirdim.
Ersin abi 3 kıyma bir kanat ver.
Hoş bulduk dayı. Nasılsın dayım? İyi misin? İyi misin?
Sağ olasın, nasılsınız?
Ben de iyiyim. Allah'ım kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de. Evet canlarım, şöyle pideleri kendi hazırlıyor.
Tamam.
Şöyle burası lahmacun. Şöyle.
Abi 2 2 3 3. 4 lahmacun geliyor.
Maşallah maşallah.
Anadan geliyor.
Abi Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abla. Kaşar versene.
Kaşar var orada. Şunu Mustafa'ya ver, boşalsın.
Evet, üstüne de şöyle kaşar yapıyor. Lahmacunu isteğe göre.
Urfa'dan ithal getirdi.
Abi bir porsiyonda kaç lahmacun var?
3 tane böyle var.
3 tane.
Normal ufak var.
Ne kadar?
350.
350 TL.
O servis mi yapacaksın? Hazırlayacaksın.
Onlar ikram. Onlar bizim ikramlıklar. Önceden hazır ediliyor, ısıtılıp
Evet, bunlar kebabın yanına şöyle ikram yapıyorlar.
Kalitenin ham maddesi Mustafa Şef dağıtıyor.
Kebapların yanına.
10 kere verir yani, hiç affetmez.
Şöyle. Maşallah.
Bunlar ikramlı.
Evet, bu da ikramlık. Şöyle parçalayacak.
Evet. Bunlar hepsi beleş.
Para ödemiyorsunuz canlarım bunlara. Kebabın yanında.
Hepsini ver, hepsini ver, hepsini ver.
Yani bu ara tatil falan dönüşü ya.
Dayı cansın ya, vallahi cansın. <laughs> İyiyim dayı.
Yerimiz güzel, 10 numara.
Cansın dayı. <laughs>
Ver.
Abi çöp şu masa.
Evet. Kaç kişilik?
Bu da ikram.
Ciddi misin?
Peynirimiz.
Bu da ikram. Maşallah kaç ikram var ya? Normal lahmacun çekemeyecek miyim ben?
Bazen kendimizi bile masaya gönderiyoruz.
<laughs> Hep ikram maşallah. Abi o da ikram deme.
İkram.
O da mı ikram? <laughs> Maşallah. Harika.
Videoyu nereye atacaksınız?
Efendim abi, Adana Lezzet Durağı YouTube. Kendi kanalım var, onu atacağım. Evet, tırnaklı pideni de çıkarıyorlar şöyle. Hepsini kendileri yapıyor. Hadi abim, Allah'ım kolaylık versin.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler kardeşim. Allah'ım kolaylık versin.
9 kıyma,
Kafana göre takıl abi.
Çek oraya bak.
Abi çok güzel ya.
Sen nerelisin?
Doğma büyüme Fethiye evleri.
Ve sen şeyi söyle. Nereden gelmezsin?
Adana Kozan anne baba.
O zaman ben biliyorum, ben de Bucaklıyım. Tabii ya.
Ha. Abi nereli olursanız olun hepiniz insan gibi, adam gibi adamsınız. Vallahi helal olsun.
Sahibi budur bak. Sahibi budur.
Adam gibi adamsınız vallahi, helal olsun.
Tamam, o diğer taraf kaldı ya.
Canlar maşallah hiç durmuyorlar şöyle.
Kaburga tavuk. Tamam, üç kaburga tavuk.
Allah yolunuz düşerse tavsiye ederim gerçekten. Şöyle harika bir mekan. Çalışanlar çok saygılılar. Allah razı olsun. Çok güler yüzlüler.
Çekin çekin.
Şöyle.
Adana'yı çekin burada.
<laughs>
Evet. Adana'ya geleceksin, bol kepçeden yiyeceksin.
İnşallah abi, inşallah.
Tamam baba. Buyur ablam çek. Şöyle görün. Durmak yok, yola devam görüyorsun. Evet. Siyah siyah.
Abla senin kirelere benziyor, Kozan.
He he. Ben kirelerim var. Selam söyle. Avşaroğlan'dan. İsmail Türk'ten.
Ya abi cansınız ya. Vallahi cansınız.
Evet ablam buradayız. Evet görün. Bak şimdi. Sırayla geliyoruz bak.
Abi siz yaşlanmanız ya maşallah.
Biz ikimizi denk yapmışız, denk de. Nereye gelir?
Belli abi belli.
Patronumuz neden oluyor burada?
Ekip muhteşem abi, ekip.
Abi ya. Patron, hemen yukarı.
Evet canlarım, şöyle porsiyon bir kişilik bu. Şöyle lahmacun var yanında hediye. Evet, tam bir kişilik.
Gördün ona verin.
Bu işin ocakta güzel oyun oynuyor. Şöyle biraz oyna sen çekeyim diye, tamam mı?
Çiçek dayı abla.
Bu güzel oyun.
Çiçek dayı.
Oynarız ya, adam çeksin ya, bizi de çeksin ya. Ne var yani? Şöyle bir göstereyim abla görsün bizi.
Eyvallah abi çiçek dayı.
Ya sizin insanlığınız yeter abi ya.
Ya olur valla ya.
Ben sizi severek çekiyorum ya vallahi.
Kirvem benim bu, benim kirvem.
Böyle kolay mı?
Biz de böyle. Biz bir aileyiz. Büyük bir aileyiz.
Abi hayırlı işleriniz olsun.
Saygılar.
Allah'ım kolaylık versin. Allah'ım emeğinizi boşa çıkarmasın.
Cik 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 cik.
Adana'ya teşekkür ederim.
Amin, amin, amin. Sen öbür tarafa git unutma, tamam mı? Hadi bay bay.
Gideceğim abi. Hadi hayırlı işler, görüşürüz.
Allah razı olsun.
Ocaktan selamlar.
<laughs> Ha yok abi, ben içmiyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Abi sabah kaç, akşam kaç?
Sabah 8, akşam 11.
Hafta içi, hafta sonu?
Hafta sonu, hafta içi full.
Telefon numarası?
346 73 06.
Yeri tarif eder misin?
Mobilyacılar sitesi, bol kepçe kebap.
Buranın emektarı Hüsamettin Bey. Onunla gurur duyuyoruz.
Hayırlı işler abi, Allah kolaylık versin. Bereketli işleriniz olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.